Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugünkü tarifim bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz çok güzel, şahane bir kahvaltılık tarifidir. Bayat ekmek böreği hazırlıyorum. Bu böreği bayat ekmeklerle hazırladığınızda kimse inanmayacaktır. beş dakika içerisinde evde bulunan malzemelerle hazırlayıp sevdiklerinize sunabilirsiniz dedikten sonra hemen tarifime geçmek istiyorum. Böreğin sosu için uygun bir çırpma kabının içerisinde bulunan üç adet yumurtanın üzerine damak zevkimize göre tuz ve damak zevkimize göre karabiber ekliyoruz lezzet vermesi açısından. Ve daha sonra yumurtaları iyi bir şekilde çırpıyorum. Yumurta iyi bir şekilde çırpıldıktan sonra üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Her aşamada karıştırarak gidersek böreğimizin sosu <clears throat> pürüzsüz bir kıvamda olur ve böreğimiz çok güzel kabarır. Bu aşamada üzerine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullandım ben. Sizler ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tercih sizindir. Ve önceden hazırlamış olduğum iki adet ince kıyılmış yeşil soğanı ve bir tutam ince kesilmiş maydanozu da karışımın içerisine ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Ve sosumuz da hazır hale gelmiş oluyor böylelikle. Kenara alıyorum sosu hemen. Börek için yuvarlak bir e, borcam tepsi tercih ediyorum. Bir bütün bayat ekmeği böyle gördüğünüz şekilde küp küp olacak şekilde kestim ve onları borcam tepsinin içerisine aktarıyorum. Elimle böyle düzeltiyorum. Ardından hazırlamış olduğum sosu ekmeklerin üzerine döküyorum. Elimle böyle e, hamur yoğurur gibi e, ekmekleri biraz olsun ezdiriyorum. Yumuşatıyorum yani. Sonra tepsiye göre şekil veriyorum. Ve son olarak üzerine rendelenmiş bir kase dolusu kaşar peynirini gezdiriyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra da beğen tuşuna basmayı ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bir de yorumlara bir kalp de olsa bir emoji de olsa bırakırsanız bizlere destek olmuş olursunuz. Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceye ayarlı fırına böreğimi gönderdim. Kaşar peynirler eriyip üzerleri kızarıncaya kadar fırında tuttum. Börek soğuduktan sonra pizza dilimi şeklinde dilimleyeceğim ve sunum için hazırlamış olacağım.
İnanın mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir lezzet. Bugünlük de bir videomun sonuna daha geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.